Ercüment Çözer, Seyfo Dayı. Hakikaten zor sordun. Ercüment Çözer, Süleyman Çakır'la bile yarışabilecek kadar sağlam bir karakterdir. Ercüment Çözer'in Behzat Ç'deki yerini ayrı tutuyorum. Sonraki Saygı dizisindeki hali zaten villain kelimesi vardır ya, çok kullanıyorum. Joker de dahildir mesela buna. Batman'in ya da süper kahraman. Villain kelimesinin Türkiye'deki en net temsilcisi budur. Kötüdür. Kötülüğe karşı biraz daha kötüdür. Ona saygısızlık yapmayanı çok fazla kötülük yapmaz. Çok derindir, çok karanlıktır, inanılmaz psikopat, sadist bir adamdır. Kendi işkence mahzenleri vardır. Evinin malikanesinin bodrumunda tek takılır. Binlerce koruma takım elbiseler, öyleyiz böyle saçları kazıttık filan böyle bir şey sürüsüyle gezmez. Kendine güvenir. Hep eldiven takar öldürdüğü kimse belli olmasın diye. Genelde parmak izi bırakmaz. Şakur şukur adam harcayabilir. Çok sinsidir. Çok tehlikelidir. Seyfo dayı Seyfo dayıdır be. Yani Ercüment Çözer'in yanında yer bir der.